Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Sadakallâhul azîm. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefî'i zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Ol menbe'i bağ belagat, ol mahzenu fazlu saadet, ol andelibi gülzar fesahat, Muhammed Mustafa ra salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin ya mu'in. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ati'ullaha ve ati'ur rasule fe in tevellev fe innema aleyhi ma hummile ve aleykum hummiltum ve in tuti'uhu tehtedû ve ma aler rasuli illel belâgul mübin. Sadakallahul azim. Muhterem kardeşlerim, değerli cemaatim, bugünkü cuma dersimizi teşkil edecek ayet-i kerime Nur suresinin elli dört numaralı ayeti olacaktır. Rabbim ben kardeşinize anlatacağım dersimde anlatma kolaylığı, siz kardeşlerime anlatılanları anlamayı ve en önemlisi de duyduklarımızla, öğrendiklerimizle amel etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Sahabe neslinin en bariz özelliklerinden bir tanesi, Allah Resulü'nden duyduklarını, Kur'an-ı Azimüşşan'ın emretmiş olduğu bir ayet-i kerime, yeni vahyolunmuş bir ayet-i kerimeyi duyduklarında bu benden bahsetmiyor, bu başkalarına emrediyor demiyorlar. Evvela kendi nefislerinde yaşadıklarını görüyoruz. Evvela kendi hayatlarında tatbik ettiklerini görüyoruz. Ondan sonra etrafında sorumlu olduğu kimselere, sorumlu olmuş olduğu aile fertlerine onları yaşasınlar, öğrensinler diye aktardıklarını görüyoruz. Ahir zamanda ise işimize geldiği zaman evet evet benden bahsediliyor ama ve lakin işimize gelmeyen konulara temas edildiği esnada ise o zaman bu benden bahsetmiyor, farklı insanlara hitap ediyor diye kendimizi sıyırmak istiyoruz. Halbuki kardeşlerim bu bir bütündür. Kur'an-ı Azimüşşan, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet-i seniyesi bir bütündür. Ya tamamını kabul edersin, Kur'an'ın ifadesiyle, Allah Resulü'nün tarifiyle kamil insan, kamil mümin, Allahü Teala'nın istemiş olduğu şekliyle muvahhid mümin olursun veyahut da reddedersin. Kardeşlerim, Rabbimiz Celle Celaluhu insanı en mükemmel surette, en mükemmel sirette yaratmış. Ama onu yarattıktan sonra da tek başına bırakmadığını görüyoruz. Onu iyiyi kötüden, güzeli çirkinden ayırabilecek bir şekilde ona akıl dediğimiz bir nimet ihsan eylemiş. Aklın tek başına yetmediğini de Rabbimiz Celle Celaluhu tek başına yeterli olmadığını da biliyoruz. Onu da desteklemek için nakil dediğimiz vahiy süreci, yani peygamberler rol modeller gönderdiğini biliyoruz. İnsan tıkandığı esnada aklıyla neyin iyi neyin kötü olduğunu ayırt edemediği zaman Allahü Teala ahlaklarına kefil olarak gönderdiği, hata zelle işleme konusunda onları korumuş olduğu peygamberlerin sünnetlerine ittiba etmemizi, onların hayatlarına bakmamızı, onlar nasıl yaşamışlarsa, nasıl davranmışlarsa bizim de o şekilde davranmamızı istiyor. Ondan ötürü insan sorumluluk sahibi bir bireydir. Niçin? Allahü Teala evvela ona aklı vermiş, akılla bulacaksın. Aklın yetmemiş olduğu, olduğu yerlerde nakle, vahye dayanacaksın. Vahiyden anlamadığın sürece vahyin tefsiri, vahyin tabiri caizse ete bürünmüş hali, peygamberlerin siretlerine, peygamberlerin sünnetlerine danışacaksın ki orada da Allah'ın izniyle tıkanmış olduğun, merak etmiş olduğun soruların cevaplarını en güzel bir şekilde bulacaksın kardeşim. Kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme vahiy yoluyla, vahiy yoluyla Rabbimiz Celle Celaluhu Bir ayetinde, dersimin başında okuduğum Nur suresinin elli dört numaralı ayetinde diyor ki: Kul atiullah, Habibim Ahmet'im ve Resulüm ya Muhammed'im, insanlara hitap ederken insanlara de ki, ey insanlar, Allah'a itaat edin. Sizi bir damla sudan yaratan, sizin nimetlerinizi eksiksiz bir şekilde uyanmadan evvel nimetlerini gönderen, içeceğiniz bütün suyu, her şeyi ayarlayan, her şeyi mükemmel bir şekilde donatan Allah Celle Celaluhu'ya itaat edin. Hemen ayetin devamında da ve atiur Rasul, Allahü Teala'nın sizlere örnek, önder olarak gönderdiği Kur'an-ı Azimüşşan'ı, Kur'an-ı Azimüşşan'ın emirlerini bir şekilde görsel görebileceğiniz yaşantısıyla örnek olan o Allah Resulüne de itaat edin. Fe in tevellev. Hayır hayır, ben bu dönemde peygambere mi itaat edecekmişim? Benim yaşadığım asır ile onun yaşamış olduğu asırın arasında takriben on dört küsür, on dört asır fark var. O dönemdeki insanların ihtiyacı farklıydı. Bu dönemdeki insanların ihtiyacı farklıydı. Ben dinin bize örnek olarak gönderdiği peygambere itaat etmeyeceğim de şu anda bilimin bizlere göstermiş olduğu kimselere hitap edeceğim. Haşa Allah'ı inkar eden kimseye itaat edeceğim. Haşa peygamber yoktur diye daha fazla felsefecilere itaat edeceğim diye bir <clears throat> zümre, bir dönem gelmiş olabilir. Fe in tevellev, eğer Allah'a itaati, Muhammed Mustafa'ya, onun gönderdiği Resul'e itaatten yüz çevirirseniz fe innema aleyhi ma hummile. Unutmayın. Onun bir görevi vardı. Allahü Teala onu İslam'ı tebliğ etmek üzere göndermişti. O da eksiksiz bir şekilde tebliğ görevini ifa etti mi? Etti. Hani hayal ediniz, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem veda hutbesinde meşhur bir ifade kullanıyor. Ey ashabım, kıyamet gününde beni sizden soracaklar. Tebliğ görevini ifa etti mi diye, Muhammed Mustafa sizlere Kitabullah'ı anlattı mı diye, hakikatleri anlattı mı diye soracaklar.
Sahabe-i kirama bu soruyu sorduğu zaman Arafat Ovası'ndaki bulunan bütün sahabiler, evet, evet ya Resulallah sen tebliğ görevini bir hakkin ifa ettin diyecekler. Allah Resulü işaret parmağını gökyüzüne kaldıracak. Şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab, beni göndermiş olduğun o tebliğ vazifesini en güzel bir şekilde ifade ettiğimi, ifa ettiğime dair sahabe-i kiram şahit oldular diyecek. İşte Rabbimiz Celle Celaluhu da buna atfen, atfen diyor ki, eğer Allah'a ve Resulüne itaatten yüz çevirirseniz, onun görevi zaten tebliğ idi. Sizin göreviniz peki nedir? Ve aleyküm humiltüm. Sizin göreviniz de onun tebliğ etmiş olduğu şeyleri işittiğiniz zaman itaat ettim. Ben de bundan sonraki hayatım süresince, de, hayatım devam ettiği müddetçe Muhammed Mustafa'nın Allah'tan getirmiş olduğu şeyleri hayatımda tatbik edeceğim olması gerekiyordu. Sizin göreviniz de oydu. O görevini ifa etti, çekip refiki alasına kavuştu. Bundan sonraki süreçte Müslümanım, muvahhidim diyen kimselerin görevi başlamıştır. Hayatımız devam ettiği müddetçe onun tebliğ etmiş olduğu o metotları uygulamak durumundayız. Ve in tuti'uhu, eğer gerçekten itaat ederseniz, gerçekten tabi olursanız tehtedü, hidayete erersiniz. Tehtedü, kurtuluşa erersiniz. Ve mâ aler rasûlü illel belâgul mübîn. Hiçbir peygamber, hiçbir peygamber icbar kullanarak insanların dine girmeleri konusunda herhangi bir metot takip etmemişlerdir. Onlar sadece tebliğ etmişlerdir. Ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Taif'e gittiği zaman, Taif halkını İslam'a davet ettiği zaman sadece beni dinleyin demişti. Medine-i Münevvere'den gelen kimselere, kimselerle Akabe dediğimiz yerde buluştuğu zaman sadece beni üç dakika, beş dakika dinleyin. Söylediklerimi eğer kabul etmezseniz sizin bileceğiniz şey. Ama ben en azından tebliğ görevimi yapmış olurum diyecek ki o tebliğ görevini hakkıyla ifa ettiği zaman kardeşlerim herkesin kalbine girdiğini görüyoruz. Kardeşlerim, on dört asırdan beri Allahü Teala'ya itaatin nasıl olması gerektiğini bizlere en güzel bir şekilde alimlerimiz iki tane kaynağı birbirinden ayırmadığını görüyoruz. Onlardan bir tanesi Kitabullah'tır, bir tanesi Sünnetullah'tır.
Kitabullah'ı, Kitab-ı Celil'i en güzel bir şekilde anlayabilmemiz için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine ittiba etmemiz gerekiyor. Onun sünnetine danışmamız gerekiyor. Onun sünnetini, onun sünnetini devre dışı bıraktığımız zaman günlük ifa ettiğimiz namazın nasıl kılındığını bilemiyoruz. Bir ay tuttuğumuz orucu hangi hallerin bozduğunu bilemiyoruz. Zekatlarımızı verirken zekatı nasıl, kime, hangi şartlarda zekat, hangi mallardan zekat vereceğimizi bilemiyoruz. Aile hayatımızla ilgili o kadar çelişkilere dalıyoruz ki sünneti devreden çıkarttığımız zaman tabiri caizse günlük insana dokunan günlük ibadet hayatımızın ekserisini kardeşlerim yapamaz hale geliyoruz. Mesela Kur'an-ı Azimüşşan'da Allah Celle Celaluhu bizlere namaz kılın diyor, namazı emrediyor ama namazların kaç rekat olduğunu bulamıyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti olmadan sabah namazının sünneti, sabah namazının farzının iki rekat kıldı, kılındığını bilemiyoruz. Namazın şartlarını, abdestin şartlarını, abdestin nasıl doğru dürüst alınacağını bir metot ile, bir usul ile, bir sıralama ile bunların hiçbirisini bilemiyoruz. Efendimiz sallallahu tamamını Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinden öğreniyoruz kardeşlerim. Kur'an'ı hayatımızdan hayatımızda tatbik etmek için sünnete, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine bakmak zorundayız. Efendimizin sünnetine, hani bazı cenahlardan, bazı çevrelerden bana Kur'an yeter gibi çok kulağa hoş gelen ifadeler duyulur dönem dönem. Kur'an Müslümanlığı yeter. O hadisleri kaydeden kimseler de benim gibi senin gibi beşerdi deyip Ashab-ı kiramın yapmış olduğu, ondan sonraki dönemdeki tabi'in, tebe-i tabi'in dönemindeki insanların bunları kaydederken gösterdikleri o itinalı gayreti göz ardı edip ben sadece Kur'an'a bakarak bir Müslüman modelini tasvir ediyorum gibi süslü cümlelere kardeşlerim Müslümanlar aldanmamalıdır. Sünnet çıktığı esnada Kur'an-ı Azimüşşan'ın birçok konusu müphem durumuna düşüyor.
Çıkmaz bir hal alıyor. Onun için ehli sünnet ve cemaat akaidine göre Kur'an ve sünnet birbirini tamamlayan iki unsurdur. Birini ayırdığımız esnada, ben buna itibar etmiyorum dediğimiz esnada Allah muhafaza eylesin, Rabbimiz Celle Celaluhu'nun emrine karşı gelmiş oluyoruz. Rabbimiz Celle Celaluhu bizlere men eta'ani fakat eta Allah. Efendimiz bize diyor ki bana itaat eden Allah Celle Celaluhu'ya itaat etmiştir. Bana isyan eden Allah Celle Celaluhu'ya isyan etmiştir. Rabbimiz Celle Celaluhu de bizlere men yuti'illâhe ve rasûle, Allah'a ve Resulüne itaat edenleri müjdeliyor. Rabbimiz Celle Celaluhu kelamında Resulüne itaate ayırmadığına göre bizlere ne oluyor ki on dört asır sonra gelmiş, yeni bir keşif bulmuş gibi haşa alemlerin efendisi sünnetullah'ı devre dışı bırakıp farklı bir İslam modeli, farklı bir din modelini insanlara, gençliğe sunmak istiyoruz. İnsanlığın aklını karıştırmaya çalışıyoruz. Rabbim cümlemizi, cümlelerini ıslah eylesin. Kardeşlerim, bakınız birkaç tane örnek vereyim. Sünneti devreden çıkardığımız zaman hallerin nasıl sıkıntıya girdiğini hepimiz daha güzel kavrayacağız. Mesela Rabbimiz Kur'an-ı Azimüşşan'da Müslümanlara, müminlere ölü etini yenilmesini haram kılıyor. Hani laşe dediğimiz leşin yenilmesi nedir? Haramdır. Ama ve lakin balığı tuttuğumuz esnada, balığı canlı tutup ondan sonra gözümüzün önünde öldüğü esnada bunun yenilmesine ise Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cevaz veriyor. O da ölü, bu da ölü. Ama ve lakin Kur'an-ı Azimüşşan yeter dediğimiz esnada Allah Resulü'nün bu mevzuyla ilgili açıklamalarını bakmadığımız müddetçe o balığı da yemememiz gerekecekti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem açıkladı ki biz bugün onu yiyebiliyoruz. Kur'an-ı Azimüşşan'da bakınız Cuma saatinde toplandık. Biraz sonra Cuma namazını eda etmek için Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, İzâ nudiye lis-salati min yevmil cum'ati fes'av ilâ zikrillah. Cuma günü nidayı duyduğunuz esnada işinizi gücünüzü bırakın. Allahü Teala'yı zikretmeye koşun ayeti kerimesi nazil olduğu zaman Efendimiz öğle saatinde Cuma'yı kıldırmamış olsaydı ikindiden mi bahsediyor Rabbimiz? Akşamdan mı bahsediyor? Yatsıdan mı? Hangi vakitten bahsedildiğini biz anlayamayacaktık.
Öyle değil mi? Yani Kur'an-ı Azimüşşan'daki ayetlere bakarak Allah Resulü'nün sünnetini devreden çıkardığımız esnada amel bakımından, ibadet bakımından kardeşlerim çok büyük sıkıntılara girmiş olacaktık. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin eshabından, halifelerinden Hazreti Osman radıyallahu anh'ın döneminde Basra kadılığı yapan İmran bin Husayn radıyallahu anh vardır. İmran bin Husayn radıyallahu anh'a o bölgede yetişmiş, o bölgede bir şekilde öğrencilik yapan, İslam'ı araştıran birisi geliyor ve diyor ki İmran bin Husayn'e, ey İmran, sizin bize anlatmış olduğunuz o kadar çok mesele var ki Kur'an-ı Azimüşşan'a bakıp onları bir türlü delillerini bulamıyorum diyor. Acaba bir sıkıntı bende mi var diyor, yoksa sizde bir sıkıntı, farklı farklı şeyler mi anlattınız gibi İmran bin Husayn'a imada bulunuyor. İmran bin Hüseyin de diyor ki, İmran bin Hüseyin de diyor ki, kırkta bir zekata malı, mala, malı zekata tabi olduktan sonra o malımızdan kırkta birinin fakirlere verileceğini sizlere kim öğretti diyor. Siz öğrettiniz diyor. Kur'an-ı Azimüşşan'da ve atüz zekah, zekat veriniz. Zenginler mallarından fakirin hakkı olan zekatın verilmesini tas- tavsiye ediyor, emrediyor. Ama malımızdan kırk dirhemden bir dirheminin verileceğini bizlere diyor ki Efendimiz öğretti diyor. Biz ondan duyduğumuz, onun yaşantısında gördüğümüzü sizlere anlattık. Büyük başlarda, küçük başlarda, kuzularda, koyunlarda zekatın nasıl hesaplanacağını Efendimiz bizlere öğretti. Biz ondan gördüğümüz şekliyle sizlere öğrettik. O zaman Kur'an'la sünneti ayırdığın zaman ben her şeyi Kur'an'dan bulacağım dediğimiz esnada ki bizim dönem dönem başımıza geliyor. Amel yok, namaz yok, oruç yok, zekat yok. Hoca, hoca bu anlattığınız şeyler, bu anlattığınız şeylerin Kur'an'da delili var mı diyor. E yok desem ne olacak?
Ama Kur'an-ı Azimüşşan'da Rabbimiz Celle Celaluhu Rabbimiz Celle Celaluhu men yuti'illah, Allah'a itaat eden ve Resul, hemen Resulüne de itaat eden kimse diye ayetin sonunda onların şehitlerle birlikte, onların peygamberlerle birlikte, onların sıddıklerle birlikte haşrolunacağına dair Rabbimiz Celle Celaluhu bizlere müjde verip Efendiler Efendisi'nin sünnetine ittiba etmemizi istiyor mu, istemiyor mu? E istiyor. İstiyorsa kardeşlerim, demek ki ne yapacakmışız? Biz, biz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetiyle Kitabullah'ı birbirinden ayırdığımız zaman o az önceki söylemiş olduğum çıkmazların içerisine giriyoruz. Ameli o kadar çok şeyin sıkıntısına çıkıyoruz ki namazlarımızı kılarken secdede ne söyleyeceğimizi bilemiyoruz. Rükûda hangi tesbihatı söyleyeceğimizi bilemiyoruz. Sadece süslü birkaç tane cümleyle bize Kur'an Müslümanlığı yeter deyip de ondan sonraki ümmetin, ondan sonra Müslümanların hangi sıkıntılara müptela olacağını düşünmeden cümle kullanmak, cümle sarf etmek aklı başında bir Müslümana yakışmaz. Rabbim cümlemize uyanmayı nasip eylesin. Rabbim sünnet çerçevesi üzerinde bir hayat yaşamayı, Allah'ın emirlerini en güzel bir şekilde tatbik eden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti çerçevesinde bir hayat yaşamayı bizlere, evlatlarımıza, nesillerimize nasip ve müyesser eylesin. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.